Ülkemize kazandırdığımız dev eserlerimizle milletimize hızlı, güvenli ve konforlu ulaşım sunarken Türkiye Yüzyılı'nın üzerinde yükseleceği büyük ve güçlü Türkiye'nin altyapısını da inşa ediyoruz.
Ceyhan seninle gurur duyuyor.
bin yedi yüz metre uzunluğuyla Türkiye'nin en uzun dördüncü köprüsü olarak tarihe geçen Adana on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ile ülkemizin önemli projelerinden birisini daha başarıyla tamamlamanın gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Adana on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün hizmete girmesiyle şehrin kuzey bölgesindeki trafik yoğunluğunda büyük bir azalma olacak. Stadyum, üniversiteler, şehir hastanesi ve mevcut Adana-Mersin otoyoluna kesintisiz bağlantı sağlanmış olmaktadır.
Batı Akdeniz'i İç Anadolu'ya, Güneydoğu Anadolu ve GAP'a bağlayan transit trafiğin yükü de Adana'nın omuzlarındadır. Köprümüz sıradan bir ulaşım eseri olmanın çok ötesinde özelliklere sahip. Uzunluğu bin yedi yüz metre olan yirmi üç tabliyeden oluşan, üçü gidiş ve üçü geliş altı şeride sahip bu köprümüzün bünyesinde iki hatlı bir demir yolu da yer alıyor. Köprümüzün Adana'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.